Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber tekrardan Rus Ruleti ikiyi çekeceğiz. Ee, sen niye geliyorsun ya?
Geleceğimdir.
Kardeşimle dedim mi ben?
Evet.
Arkadaşlar bunun içinde yine birkaç tane mermi var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum.
Tam dolu bak abi, tam dolu, tam dolu.
Nereden biliyorsun? Ben tam doldurmadım. Yani kesinlikle tam doldurmadım.
Görürsün, tam dolu.
Şimdi sıkacağız.
Mermi eksik çünkü saydım o mermileri.
Kesinlikle sıkacaklar. Tamam gel. X, X sen, X sen, X sen başlarsın.
Hayır. Bir, sen, sen de.
Ama bak şimdi. Benim kulağım sağır olur işte.
Hayır kulak. Hayır ama yok.
Tamam bırak. Bir dakika. Ee, tamam sık.
<laughs> Ben hani tam dolu değildi?
Bak. Dumanı görmüyorsunuz siz gerçi ama. Ananı. Oğlum sende sıra ya.
<laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar şike yapıyor.
Duman çok güzel ya.
Ben bu kez tavana sıkmak istiyorum gaza geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam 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 tamam. Abi yap. Oğlum siz elle.
Abi kulak bana ne?
<laughs>
E, bitti mermi.
Sende sıra. Sende sıra ya, ben sıktın. Tamam bitti bitti mermi bitti. Mermi bitti. Aa, ben kazandım, sana daha çok patladı. Abi bak göstereceğim şimdi, bir dakika. Şunu bir çıkarayım ben. Artık bir çıksam.
Bu sefer ilk kim başlayacak?
Abi bir bakar mısınız? Şöyle. Abi içi pert.
Tamam.
İçi pert.
Abi bu sefer ilk kim başlayacak? Ver şunu. Ben koyacağım mermileri.
Yok oğlum sen koyma.
Ver bana ne?
Hayır ben.
Bana ne? Bana ne? Sen koyuyorsun, bana ne?
Hadi bak. Üç tane koyuyorum hadi.
Hayır, hayır, hayır. Kabul, kabul etmiyorum. Ben de koyacağım.
İki tane.
Ben de koyacağım.
Tamam ver. Hayır Tuna hayır.
Ama abi ya.
Şımarma. Hayır.
O zaman üç tane koy işte.
Ben videocu ben değil miyim reis?
Üç tane koy.
Arkadaşlar çok yakında bir tane de e, telefonla işletme gelecek. Yani bundan sonra gelebilir, yüksek ihtimal gelecek. Yüksek ihtimal. Ya bilmiyorum işte, önüme gelen herkesi işleteceğim. Arkadaş olur, başkası olur.
İşlet, işletilmek isteyen varsa yorumlara yazın.
Bilinmiyor. Aynen, işletilmek isteyen varsa yorumlara yazsın ama yani adam gibi işleteceğiz yani, farkında mısın?
Allah. Şunu.
İki tane yeter. Bak. Beni deli ediyorsun rulet. Dur. Abi. Bunu nasıl bozmayı becerdin sen?
Ben değil, o Nihat abi takayım dedi, kırdı silahı.
<laughs> Tamamdır. Eminim. Bu kez şöyle sıkacağım. Bak. Böyle. <laughs> Al başla. Nereden sıktı lan sen onu?
Namusuma.
Abi.
Ananın elleri kara.
Abi dur.
Bu delinin paraları cimri.
Sus sus.
<laughs>
Öyle değil. Abi çok kötü ya. Ben nasıl becerdim ya?
Ben bu ben namusa sıkıyorum, bu kulağa sıkıyor bebeler.
Oğlum benimle dalga geçme lan.
<laughs> Kulağında böyle bingo. Bingo.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Kanalda abone olmayı unutmayın.
İstediğiniz bir video varsa söyleyin, hemen çekeriz.
Lan çık. O atletim gözüküyor. Oh yeah. Bak bak.
Abi gerçek hayat gelsin ya. Rus Rus ruletler.
Ha, Rus ruletin gerçek hayatını yapalım. Ölelim ikimiz de kime çıkarsa.
Ha.
Ha, olur.
Olur. Gerçek mermi olur. Şimdi Amerika'dan alıyoruz gerçek mermi.
Oğlum ölürüz ölürüz.
Biz boncuklu tabancayla yapacaktık.
Geliyorum.
Yasaklanmış. Ben yoksa boncukluyla yapardım. Rus rulet.
Ulet değil oğlum, şuna ulet deme. Ben şu mermiyi takıp geleceğim ama takamıyorum.
Rulet.
Kafanı çek.
İşte.
Tekrardan geldik arkadaşlar. Hemencik şunu doldurdum.
Ben niye var?
Bu arada şunu göstereyim. Video, videoda göstereyim. Şu kadar mermisi var. Hayır, sen kendin sıkacaksın.
Yok abi, bende onlardan daha üç tane iki tane daha var.
Ha, her neyse işte. Oyun için, video için saklıyoruz. Hadi başla. Hayır. <sighs> Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Bana niye sıkıyorsun?
Kaldır ellerini. Abi bunu da sen sık, sonra ben sıkarım. Hadi. Emanet değil kafana oğlum, herkes görsün. Ha.
İki tane. Bana bir şey olmadı.
Kulağımı hissetmiyorum. Gene benden patladı. Öyle mi sayılıyor?
Evet.
Niye? Şike yapan sensin. Abi duman gözükmüyor. Gözükmüyor ekranda. Duman üfleme şunu. Hadi bak.
Lan şarjörün içinden geçmiş abi, baksana.
Oğlum kafanı sokma sana hani ekranın içine de.
Baksana abi, şarjör bitmiş. Tam bitmiş ya. Abi bazılarına nasıl diyeyim? Aha bak. Abi ipneliğe bak ya.
Hadi başlıyorum hadi.
Aa, ipneliğe bak.
Boş. <laughs> Bırak bırak.
Abi ipne ipne.
Sus sus. Oğlum bak videoda küfür yok.
Ha.
Terbiyesiz.
Buyurun bingo.
Dur kulağıma. Oh boş.
Ee,
Nasıl boş ya? Bu dolu olması lazımdı.
ayarladı.
Arkadaşlar ayarlasaydım ona denk gelmez. Bana denk gelecek şimdi. Boş mu lan bu şarjörü? Reis silah gitmiş. Heh. Şimdi düzeldi.
Tam koy.
Tam değil. Arkadaşlar şu anda bir tanesi boş. Yani boş. Bir tane, sadece bir tanesi boş. Kime denk gelmeyecek onu göreceğiz. Lan ekrana gir. Onu döverim. Ah, ekrana gir. Ekrana gir şımarma. İlk sen başlıyorsun.
Hı.
Bu da ekranda. Evet. Abi dumanı görüyor musun? Görmüyor musun? Cidden gözükmüyor ya.
Boş geldi. Bana dolu geldi.
Vallahi boş. <laughs> Ah! Ah! Ah yanıma geldi. Ah!
Mermi çıkmıyor ki bunun.
Aha oğlum o ateşi yakıyor ateşi.
Boing. Ha.
Başla at.
Gelmiyor.
Ver lan.
Aman sikeyim.
Küfür etme. Videoda küfür yok. <laughs> Mermi bitti. Beni yanağıma sıktı ya.
Ah. <laughs> Abi ne güzel ateş. Kıllarını yaktım kıllarını.
Oğlum bak yemin ediyorum var ya, yanağım gitti bak, şurası yok.
<laughs>
Şura yok şu an. Bakayım. Ver lan ver. Ver. Beşini de dolduruyorum bak. Beşini de dolduruyorum. Bu Rus ruletine girmiyor ama beşini de dolduruyorum. Neden beşini dolduruyorum? Şimdi taş kağıt makas böyle kaç mermi var? Bu mermi. Aa bak. Bir tanesi boş. Demek ki hepsini doldurmuyorum. Şöyle koy.
Ondan ip. Şu an nasıl diyeyim abi? Şu kulağına sıkın şunu. De.
Ananı oğlum ben bunu daha şarjörünü koyduğumda sıktım.
Böyle de.
Öldün. Öldün. <laughs> Tamam şimdi iki tanesi boş. Başla sen başlıyorsun. Sen başlıyorsun.
Ver.
Al.
Versene.
Al.
Dur bak.
Nasıl boştan sıkmadın?
Bu sıktım ya. Sıktım.
Oğlum sıksana şundan.
<laughs>
Bak o değil oğlum, bu bu. Allah Allah ateş mi dedi? Bak. Abi yapma yapma. <laughs> Lütfen bitti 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 bitti. Bitti bitti. Abi bütün her şey <laughs> kulağımı hissetmiyorum.
O vuruldu.
Artık kadraja girsene. Kadrajda değilsin.
Sen bana aha.
Sıkarım emanetine ha.
Sen bana daha demin yapmıştın. Ben de acımı aldım.
Acını aldı.
Evet.
O önç, öncünü almış olmuyor.
Acımı aldım ben. Acı acı.
Abi şike yapıyorsun ama sen.
Abimi kestim. <laughs>
Ekrandan beni kesiyor ya.
Evet sen yoksun.
Gel lan gel başlıyoruz hadi ilk ben. Ah korkusuzcu.
Korkusu o patladı.
Arkadaşlar sizin için gelsin. Ananın. Ama böyle olmaz ki. Hayır sende sende şerefsizlik yok.
<laughs>
O değil oğlum bu bu. Onunla sıkılmıyor beni kekleme.
Buraya sıkacağım. Boş.
Aa bana gelecek.
Hocam bu ne?
<laughs> Ben korkuyorum. Ha tamam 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 ben adamım oğlum, ben sen gibi değilim. Bak bak adamız biz. Ama yeter.
Mermi.
Ama yeter. Oğlum Rus ruleti dedik. Adam beni burada öldürdü ya.
Arkadaş benim oynadığım ne?
Yanıyor oğlum, yanıyor yanıyor vallahi yanıyor.
Rus sır neyse işte adını bilmediğim bir şey.
<laughs>
Benim yaptığım ne? Kötü bir şey mi? Yok bildim boşalttım mermiyi yani.
Yani oğlum onu kendine boşaltacağını bana niye boşaltıyorsun? Şike yaparsan sen. Beni deli etme lan. <laughs> Kalk kalk. Ayağını indir oğlum, kadrajı indir. Kalk lan. Emanetini sıkarım. Beni deli et.
Mermi bitti.
Puh. Bu kadar kısa süre zevk olamaz. Oo abi yanıyor. Püf, kokuya bak. Ki, kibrit koku, kibrit kokusu, kibrit.
Kokuyu var. Acaba size buradan kokuyu yansıtabilir miyim?
Nasıl yaşlı? Kokuyu alıyor musunuz? Yok gelmiyor.
Alıyoruz ben.
Eee.
Tamam.
Ver lan. Ver, öldün oğlum sen bu kez.
İlk ben bu sefer.
Sen bu kez var ya. Sen var ya.
İlk ben bu sefer abi.
Oğlum gel.
Abi.
Öncümü alacağım. Dört tane mermi sıkacağım sana. Gel.
İçinde kaç tane var içinde?
Bilmiyorum. Bir.
Lan ben sen de adamı tam boşalttın lan şerefsiz.
<laughs> Lan lan. Arkadaşlar şu an namluyu tutuyor.
<laughs>
Sıkamıyor. Oğlum bozuldu bozuldu bak, sıkmıyor. Kırdın kırdın. Kırdın. Bak bakayım bir dakika, kırıldı mı silah, bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika. Lan kırıldı.
Oy. Tamam abi ya, adam gibi oyun.
<laughs> Adam gibi diyor.
Bu ne lan? Böyle eğlence mi olur?
<laughs> Tuna tamam gel hadi adam gibi hadi bak video bitiyor hadi hadi az kaldı hadi Tuna.
Tamam tamam. Bekle, mermi doldur.
Hayır oğlum tamamını doldurup bana sıkacaksın, beni kekleme, ver şunu. Ben adam gibi yapacağım, ver. Ver.
Kafana sıkma. Bu video bitsin. Kafasına bir iki mermi boşaltacağım böyle. Bıkım bıkım bıkım.
Kes lan ağlama. Kaybettin işte. Sen şu an kaybediyorsun, ben kazanıyorum.
Ne? Kaç tane mermi boşalttın?
<laughs> Kardeşim arkadaşlar siz...
Bu video bitsin mi?
Hayır.
Ha, yarımında bitireyim mi? Kapık olsun sana. Hiçbirisi o.
İstersen sen bir daha video çek.
Kafanıza kurşun attım. Dur dur dur.
Gel lan başlıyoruz hadi, ben korkusuzum.
Dur bir dakika bir dakika.
bir de sıfır.
Ben de korkusuzum.
Lan bana sıktın salak. Bir de iki tane sıkacağız gel. Ya da yok.
Abi iki tane var şimdi. Uy ver.
Oh tamam.
Ver ben sıkacağım.
Şimdi bir dakika, sen bana iki kere sıktın. İki kere sıkacaksın.
Hayır lan. Ama tam sıkarım.
Bir dakika bir dakika şike var. Sen ne yaptın?
Tam iki tane sıkarım.
İki tane kendini sıkacak kendine. Kendine. Gördünüz.
Ay bir tane daha var.
elli tane sıktın oğlum. Bakayım var mı daha?
Ulan yine sıkıyorum. Gel.
<laughs> Bak bak videoda küfür yok.
Tam bir.
Arkadaşlar görüyorsunuz terbiyesiz küfür ediyor. Oy bunun mantarı çıkmış.
Yeminle.
Hı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Tuna'ya son sürprizimi yapıyorum o zaman ben videodaki silah kırıyoruz.
Evet.
Kırılmıyor ya. Abi kırılmıyor. <laughs>
Bir dakika video bitme.
Hayır.
Bir Rus ruleti daha var.
Hayır.
Şu mermileri koyayım da.
Ben öldüm.
Çok az.
Çok feci şekilde öldüm.
Ben mermi yok ki bunda. Ben şuradan bir tane alayım mı?
Beşte dolduracak. Kesin.
Tamam işte kulağımız patlasın o yüzden.
Yapma oğlum. Ben videoyu bitiriyorum.
Hayır. Yemin ettim eğlenceyi kaçırırsınız.
Tamam.
O yüzden hiçbir şey yapmayın, ona bitiririz.
Oğlum orada ben kaçtı görüyorum. Kaçtı.
Beşli.
He he tamam tamam sıkıntı yok. Rus rulet oynayacağımız için yani iyi olacak iyi olacak. Et lan ateşini kendine. Oğlum öyle değil bak. Şunu şuradan çekeceksin. Hayır hayır.
Tamam yapsın ben edeceğim.
Bak. Bak böyle aşağıdan çekiyorsun. Ha teslim ol.
Abi ya.
Tamam tamam. Ama ben sen bana sıkacaksın.
Ananı abi denedim yanlış yaptın çünkü.
Abi <laughs> vallahi.
Bir. İki.
Abi yapma ya. Bitti, kurşun bitti. Bitti bitti. Aa, <laughs> kafama vuruyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin kesinlikle. Bir sonraki video intikam intikam.
Dur on üç olsun. On üç olsun. On üç olsun. On üç olsun.
<laughs> Oğlum ben bunu kırpacağım.
On üç olsun. Arkadaşlar gör, gördünüz mü?
Kırpacağım ben bunu. Kırpacağım ben bunu.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kafasına bir mermi.
Ben videoyu bitiremiyorum. Tamam hadi bırak.
Kafası, kafasına bir mermi daha boşaltmayı planlıyorum.
on saniye kaldı zaten. Hayır, videoyu bitiriyor. Ay, on üç olacak.
Aa!
Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir dakika ne oldu? Neyse bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Kameraya bak.
Dur.
Ee, ama video bitti. Bitti.
Hayır.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ama yeter, bitiremiyorum.
Kafana boşaltacağım. Hadi çık.
Abi.
Kaka.
<laughs>
Kaka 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 kaka.
Ama vallahi aa gözüm.
Hadi
Oğlum dur, dıt geliyor. Dıt sesi geliyor. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
görüşmek üzere.
Hepinize hoşçakalın.
Hayır daha onlar da olacak ya.
Bye. Ama yeter, ben bitiriyorum bu tarafa.
Tamam ben bitireyim ben.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bekle.
Bay bay. Görüşürüz. Like atın.
Hadi görüşürüz. Kafama kafam iki mermi boşalttım.
Böyle kaldım hadi.
O yüzden en az iki, iki yüz like ve otuz bir abone istiyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz.